Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere kadınlarda cinsel isteği artıran ilaç var mı sorusuna cevap vereceğiz. Sizler de bizlere destek olmak için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kadınlarda cinsel isteği artıran ilaç var mı? Kadınlarda cinsel istek artırıcı ilaç tedavileri mevcuttur. Özellikle menopoz döneminde lokal vajinal östrojen tedavileri, vajinal nemlendirici krem ve fitiller çok etkindir. Ayrıca testosteron takviyeleri hem yan etkisiz hem de hızlı cinsel istek artırıcı etkisiyle kullanılabilir. Bizi izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kadınlarda cinsel isteği artıran ilaç var mı sorusuna cevap verdik. Daha detaylı bilgi için lütfen videomuzu beğenerek kanalımıza abone olunuz. Kanalımızı inceleyerek sorunlarınıza çözüm bulabilirsiniz.